Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Age of History 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Benim arkadaşım Çınar bana Büyük Hun İmparatorluğu'yla oynamamı istemişti. Şöyle ayarladım. Al saldırganlık kalsın. Ayarlayamıyorum. En aşağı, en düşüğe 50'yi ayarlayamıyorum. Büyük Hun İmparatorluğu'yla oynayacağım. Bir de videoya geçmeden kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız beni çok sevinirsiniz. Video çekerken sıkıntı oldu. Çıktım tekrar girdim de ayarlanmış oldu. Ayarlanmış. Bırak kalsın öyle. Birazcık yatırım yaptım başkentimize. Ulan. Ulan Batar değil. Şurası bizim başkent. Bir dakika. Başkentin adını unuttum. <laughs> Bayang Hongor. Heh, tamam. Oldu galiba. Sadece başkentimize yatırım yapacağız. Sıkıntı oldu. Bıraktım, tekrar girdim. Hemen şöyle başkent. Bu bölüm sadece yatırımlarla geçecek. Savaş yapmayacağız. Evet. Hemen şöyle devam. İnşallah ablamın sesi gelmemiştir. Deli edecekler beni bir gün ama neyse. Şöyle devam ediyoruz. Başkentimize bayağı bir yatırım yaptık. 2000'e çıktı şimdiden. Böyle 10.000 20.000 yaptıktan sonra öbürlerine de yatırım yapmaya başlayacağım. Minecraft çekiyordum da arkadaşımla sıkıntı oldu. Age of History'ye geçtim. Çekemedim arkadaşımla beraber video. Böyle biraz sıkıcı geçecek ama bu video. Böyle olacak. Başka çare yok. Aklıma fazla bir şey gelmiyor. Savaş, ekonomi az olunca da anlamı kalmıyor bence savaşmanın. Ekonomi az, her şey az zaten. Boşuna savaşmış gibi oluyoruz bence. Boşuna boşuna savaş yapmış oluyoruz yani. Ekonomi zaten fazla olmuyor adamların filan da. Boşuna savaş yapmış oluyoruz yani bence. Hemen şöyle bir kere daha şey yapayım. Sonra başkente filan yatırımları devam edeceğim. Yapabildiğim kale filan. Yapabildiğim her şeyi yapmaya çalışacağım. Başkente. Hemen şöyle ihmal kampını, çiftliği, her şeyi yapmaya çalışacağız.
Hemen şöyle çiftliği tekrardan araştırma falan da yapacağız. Mallar yatırım yapmayacağız sadece bu bölümde. Birazcık para biriktirelim böyle 20-30 bin. Hemen şöyle devam. Hani Roma benim bir şey Roma ile bir kere oynamıştım. Ekonomisi düşükmüş. Benim haberim yoktu bundan. Bir kere oynamıştım. Yani gelir çok azdı. Böyle 900 müydü 1000 miydi hatırlamıyorum fazla ama çok değişik gelmişti bana. Bunun 100 bin falan yani düşünün 38 bin. Onda ben birazcık çoğalttım. 35 bin mi neydi galiba. Yani düşünün. Bin, hatta yani 130. yıldayız. Yani siz düşünün 134, 136. yıl, 138. yıl, 140. yıl, 142. <laughs> yıl. Böyle gidiyor. Şöyle biraz araştırma değil de yatırım yapalım. İşsizliği düşürmeye çalışacağım. 290 bin insanın da işli olsun. Öyle hemen hızlı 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 geçelim. Yatırım yapacağım ya. Savaş dediğim gibi ya anlamsız geliyor bana ilk başlarda. Aramızı Çinlilerle falan iyi tutmaya çalışacağız. Böyle güçlü olan ülkelerle. Kangju'yla o kadar güçlü olmasa da ilişki geliştireyim. Şununla geliştirebiliriz mesela. Bize saldırmaz ama saldırsa da bir şey yapamaz zaten. Anca Han hanedanından falan geçiş izni alırsa geçebilir. Ondan sonra zaten 5-6 ülkeden alması gerekiyor. Han hanedanından alması. Çok değişik ismi varmış. Şuraları aslında alabiliriz. Para biriktirip. Yani şuraları bayağı bir alabiliriz. Şu şeylere. Şuraları gidip bayağı bir alabiliriz yani. Para biriktirip. Zaten hızlı hızlı geliyor. Turlar hızlı geçtiğim için. Sıkıntı olmaz yani oyunun. Biraz daha araştırmaya vereceğim. Biraz hızlı gitsin. Hem de hızlı gelsin. Ama biz seninle ilişki geliştiriyoruz. Sen ilişki şey yapıyorsun. Hakaret ediyorsun bize. Böyle olmaz ki ama.
Kıham kim lan? <laughs> Kıham şu. Bak bununla ilişki geliştirebiliriz. Bununla beraber müttefik olup Han Hanedanı'nı. Adam 146. <laughs> Ben bununla müttefik olsam ne olacak? Şu kim? Şu kim? Şu 31. Bu kim? 12. bu. Aslında şey ya, şuradakilerden en güçlüsünü alsak 95. 99 139. Küçük toprakları olmalarına rağmen buradakiler Kore'dekiler bayağı bir güçlüler gördüğünüz gibi. 4 toprağında 95.liğe yükselmiş yani düşünün. 99. Bir de kaç ülke var? 265 ülke var yani. Az olmasına rağmen bayağı bir. 80 95 galiba yok. En güçlüleri bu. Ama bu şey geçemez. Biz bununla ilişki geliştirebilirsek kimlerle? Abi bizim Han Hanedanı'yla bayağı bir ilişki geliştirmemiz gerekiyor. Yoksa bu bizi deler geçer. Yani ekonomide iyiyiz ama onlardan. Onlar bizden daha güçlü gördüğünüz gibi. Aslında biz de güçlüyüz. O kadar şey değiliz ya. Mutlulukları da arttıralım. Düşük kalmasın. Halkımız mutlu olsun. Hemen şöyle tekrardan. Bugün her şeyi fullemeye çalışacağız ülkemizde. Yüzlenebilecek şeylerde. Hemen şöyle bir tur daha geçelim. Mutluluk olsun, her şeyi 100 yapmaya çalışalım. 20 dakika olsa yeter. 20 dakika olsun, o kadar fazla gerek yok. Zaten paramız da bitti bitecek. Yeter bu kadar. Yani şu, hangimizle ilişkisi de. Abi biz buna yatırım yaptırabilsek var ya ne güzel olur. Şuna bak abi, en iyi toprağı 456. Bununla ilişki geliştirerek de ilişki geliştirecek mi olsun? Armağan göndersek bir şey yapar mı ki? Belki bir şey yapar ya. Ekonomiye arada bir bakalım bunun. Ona göre bununla ittifak olup Han Hanedanı'nı hızlı bir şekilde alabiliriz. Şuralarda galiba keşfedilmemiş. Yo, iki topraklı galiba aynı. Şöyle hemen paramız bitsin. Sıfırlayıp gelirimize bakalım. Hemen şöyle bir tur daha geçeceğim. Evet, karnım guruldadı biraz.
Evet, işsizliğe bakayım. 286 bine düşmüş, güzel. Hiç oynamadım Büyük Hun İmparatorluğu'yla. Anadolu Hun İmparatorluğu... Anadolu muydu ya? Hatırlamıyorum ama. Avrupa mıydı? Adını unuttum ama Büyük Hun İmparatorluğu'ndan bir tane daha bir şey daha vardı ama adını unuttum onu. Şöyle bir tane araştırma puanı gelmiş. Onu da alalım. Buraları para biriktirip şuraları almaya çalışacağım. Alabildiğimiz kadar. Hemen şöyle. Bizim teknoloji seviyemiz kaç? Bakayım. Bizim başkent nerede? Burada. 47'yiz. Yani iyiyiz yani bakılarak. Kaçıncıyız? Dördüncüyüz galiba, evet. Acaba Roma kaçıncı? Dur Roma'ya da bakacağım. Başkentten görünüyor zaten. Hiç uğraşmaya gerek yok. Ne? 29 yuh artık. Abi Roma bayağı düşükmüş ya. Ben onu güçlü bir şey sanmıştım. <laughs> Çok güçsüzmüş. Evet. Hemen şöyle geçelim turlarımıza. Para biriktirip kaç bin istiyor? 41 bin. Hemen para biriktirelim. Biriktir, biriktir, biriktir. Şöyle hemen biraz daha geçelim. Biraz sıkıcı olacak bu video ama böyle geçecek. Teknolojiyi geliştirdikten sonra da öbür saldırmaya başlayacağız öbür videolarda da. En düşük paralı hangisi? En düşük para buradaki. <laughs> Hemen şöyle 41 bin olsun. Videoyu severseniz büyük ihtimal sevmezsiniz ama bilmiyorum. Hemen şöyle bir ilk toprağımızı kanal neydi lan adı? Kolonize edelim. Şurayı daha da orduyu dağıt, sil yani. Daha çok şeyimiz olmuş olacak. Ya, simülasyon da buralar 100 oluyor değil mi? Lan. Bakayım, evet, yüzleniyor demek. Tekrar para biriktirelim. Ben enflasyon çıkana kadar para biriktirip hemen geliyorum.
Evet arkadaşlar, enflasyon çıkana kadar biriktirdim. Büyük Han Hanedanı'yla da ilişkimizi geliştirmeye çalıştım. Sadece adamın bir kere bir sevdiği var. O da şu. Bununla ilişki geliştiriyorum. Bir tur, iki tur sonra da ilişkimiz adını unuttum. İlişki geliştirebileceğiz. Bir tur sonra inşallah hakaret etmez hemen. Gerçekten mi ya? Hadi bir tur daha. Heh. İlişki geliştir. Hemen şöyle birkaç tane daha toprak niye edemiyoruz? Niye edemiyoruz kardeşim? Şuradan deneyeyim. Herhalde bir teknoloji puanı gerekiyor. Yapalım abi, siz isteyin yeter ki ya. Araştırmayı fulle. Yatırım da yap. Araştırmayı fulle ama sen. Bunlarla ilişki geliştirebildiğimiz kadar geliştirmeye çalışacağız. Tam hastalık çıkmış. Kötü birazcık. Evet. Şöyle hemen. Bitmiş. Yani belki. Ah, ilişki geliştir sonunda. Sonunda ilişki geliştirmeye başladı. Her zaman bakayım da unutmayayım şeyi. Abicim ilişki gelişmiyor. 49, eksi 49'da kaldık. Armağan da gönderemiyorum. Evet. Heh, iyi 48'e düştü. Hemen şöyle bir kere daha. Şimdilik biraz geliştireyim. Daha iyi olmuş olur. Ben nüfusa bakmadım hiç. Nüfus kaç? Yani istihdam edilebilir nüfusta ne kadar? Lan. Oha! Abi ben mallara da biraz yatırım yapacağım. Benim biraz da mallara yatırım yapmam gerekiyor çünkü çok düşük kalmış oluruz nüfusta da. İlişki geliştirmemiz gerekiyor. Ne diyorum ben ya? Bir onu diyorum bir bunu diyorum. Hemen şöyle. Yalnız biz gittikçe düşüyoruz ha. Anlaşıldı, bizim birini yememiz gerekiyor, tamam.
Yani başlarda sadece yatırım yapmaya <sighs> Ben hiçbir şey demiyorum ya. Ben hiçbir şey demiyorum. Başkent harici her yeri sömüreceğim. Sömürgeci gibi olacağız. Kendi topraklarımızı sömüreceğiz. Dur abi. Kız şunları. Ney? What? Abi tamam dur. O zaman bir tane ülke yiyelim hemen. Ben birazcık ordu basarız dedim ya. Hemen şöyle bir ordularımız toplansın. Hangisi daha düşük? Zaten şu var önümüzde. Kaçıncı? 114. Yani kolay. Neredeyse adamların ekonomisi kadar bizim şey askerimiz var. Göstereyim hatta. 3 hatta geçmişiz bile ekonomisini adam. Hemen şöyle. Tur daha geçeyim. Hemen savaşımızı ilan ediyoruz. Hemen şöyle. Zaten kolayca alacağız. Hemen şöyle ilk ülkemizi yedik. Güzel. Şöyle hemen ikinci ülkeyi de yiyelim. Tamam. Şöyle biraz daha zorlanabiliriz ama burada. Hatta buraya şöyle biraz daha fazla ordu yolla. Hemen şöyle bir bakalım. Tamam ya, kolaymış. Bir an hepsiyle şuraya saldıracak sandım. Şöyle şuraya biraz daha ordu bırakalım. Hemen şöyle. Hemen şöyle bir geçelim. Hadi. Şu orduyu da hemen şuraya çekelim. Asimilasyon yapacağım bu ülkeyi de bitirdikten sonra. Tamam, bu ülkenin de tamamını aldık. Güzel. Aslında şu ülkeyi de alsak neyse. Şuradan hani ülkelerimizi toplayalım. Hemen şöyle toplayalım. İyi gelirimiz artıyor hemen ya. Sıkıntı yok. Ordularımızı sileceğim. Evet, hemen gelsin ordularımız. Gelin hemen, gelin gelin gelin. Evet, 20 dakikaya yaklaştık zaten.
Evet. Lan ne oldu? Hemen şöyle asimilasyonları yapmaya başlayalım. Bitti mi hepsi? Asimilasyonların hepsi bitti. Kolay oldu. Hatta hiç silme. Hangi ülke daha güçsüz? Şunu da alalım. Şuraya gelsin bütün ordu be. Şurada bir tane ihmal kampı yapabilir miyiz? Biraz fazla olacak ama gelirimiz artsın diye yapıyorum. Her zaman eksik kalmasın diye. Yani eksik kalmadı ama olsun. Evet, hemen şöyle biraz daha ordu basalım. Ha, bitti yani, para bitti bu kadardı. Ama sen de hemen bir ilişki geliştiriyorsun biz geliştirince. Ondan sonra bırakıyorsun. Biz seninle nasıl şey yapacağız? Biz bunu unuttuk. 50'ye inmiştir büyük ihtimal. Oha! Han Hanedanı ikinci bölümde bitti. Yani yok. Abicim ekonomide öndeyiz. Nüfusta önde olmasak da alırız. Sıkıntı yok yani. Alacağız zaten, hızlı hızlı gelişiyoruz. Hemen şöyle bir turumuzu geçelim. Evet, bu biraz zorlayabilir. Belki zorlar. Tamamen zorlar demiyorum ama. İyi, zorlamayacak demek ki. Hemen şöyle bir turumuzu daha geçiyorum. Evet, kolay oldu bu ülkede. Hemen şöyle. Yemeyiz dediydik. 3-4 ülke yedik şimdi. Hemen şuradan bir şey daha geçelim. Şuradan istihdam edelim nüfustan. Neresi yok abi, birazcık şey. Abi birazcık şuralar ya. Hiç şeyle uğraşamayacağım. Şuradan bir ordumuzu bastık. Evet, sen de hemen şuraya gel. Yarısı buraya, yarısı buraya. Hemen gelsin. Kaçıncı bu? 127. İyi. O kadar şey değil. Şey çıkmasa bir de hastalık daha güzel olacak ama olsun. Evet. Güzel. Kolay ya. Bizim toprakları şey var mı? Ben biraz ordu başlayayım.
Şimdi ben hakaret edeceğim de neyse. Ne? Ha. Ben şuradan bir ordu basayım biraz. Şöyle bir ordu bir kere daha basayım. Şurayı da böleyim. Hemen şuna da savaşımızı ilan edelim. Koç. Daha dünyanın öbür ucundaki adamla müttefik olmuş adam ya. Bu adam da kolay olur büyük ihtimalle. Evet, şöyle hemen. Bu ülkeyi de aldık. Güzel. Hemen şunu alalım. Bir tane ülkeyi galiba içimize aldık. Dur lan. Adamların de toprakları o kadar değersiz ki hepsi bir şey. Yani evet, Kuçay'ı çevremize sardık. Yani biraz değişik oldu. Aslında alabilir miyiz ki? Alalım ya. Şöyle 500-500 ordularımızı şöyle bölelim. Evet. Ayarlayamadığımız için, yazamadığımız için biz biraz şey oluyor ama koyması. Evet, şöyle hemen. Şöyle 500-500 her tarafa koyayım. Şöyle 500. 500 de yetmeyecek herhalde. Bakayım bir. Yani kaç bin 700 kalmış? 200 200. Şuraya da 500 koyayım. Başkent için. Basarız ya olmazsa. Yetmezse başka şey ve basarız yetmezse. Evet, yetmedi. 200 200 koymaya başlayalım şuradan. Evet. Hemen şuradan. Tam 200. Hemen ordularımız gelsin. Nerelere gerekliyse oralarda ordularımızı yerleştirelim basıp. Hani Kuça'ya bakalım. Çok kolay. Tam yani yeriz. Bizim 100-100 koysak yetiyormuş zaten. Hatta 100-100 koyacağım her tarafa. Hiç uğraşmayacağım bile yani. Şuraya 100 koyayım. Tam 200 koy. Şuradan da 100 koyayım. 99. Dur bir tane daha.
Tam 100 olsun. <laughs> Hemen şöyle bakalım, bütün toprak şeylerine koymuşuz, sınırlarına. Tam buraya koymuşuz. Şuradan geçiş yok zaten, tam yoktur büyük ihtimalle. Hemen. Evet, şöyle başkente iyi saldırdık. Hemen şuraya da saldıralım. Galiba bir tur daha alacağız. Evet, bir tur daha aldık adamı. Hop, bitti. Zorlanırız diye düşündüydüm de ilk başta. Sonra şeye baktıktan sonra buldum. Gördüm. Evet ya, iyi fetih yaptık. Yani kaç? 55 toprak vardı. Bir tane şey yaptık. Yani bayağı bir toprak almışız, iyi. Güzel. Ordu. Başkent. Başkente. Başkente. Başkente bu da. Evet, hemen gelsin ordularımız da. Hemen. Ya of. Bıktım, bıktım ama. Yani bayağı bir iyi aldık ya adamları. Bakalım bir ekonomide patlama olmuş. 64 bine kadar çıkmış. Nüfus galiba 300 binde. O da 600 bine çıkmış. Ne güzel ve 25 dakika olmuş. Bu da gelsin. Videoyu bitiriyorum burada da. Hemen ordularımızı silelim burada. Basarız. Basarız öbür videoda. Asimilasyonları da video dışında yaparım ben. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açarsanız, bildirimleri açıp tümünü alırsanız benim video attığım zaman size bildirimi gelir. Öbür videolarda görüşürüz. Bay bay.